Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft çekeceğiz. Minecraft'ta Skywars. Yakında CTV'de çekeceğim. Ama şimdilik sizin benim abonem olması için size bunu yapmak istedim. Arkadaşlar, Diamond, Brawler kullanalım. Creeper'ın Brawler. Hemen arkadaşlar başlıyoruz. Şu andaki adamla team desem. Abi bak, burada team'le oyun olmaz ya. Arkadaşlar, yakında şey de çekeceğim. Neydi onun? Oo. Arkadaşlar, hiç blok var mı? 8 tane. 64 var. Hemen biz ortaya gidelim. Disco disco. Arkadaşlar, bazen bug'lar oluyor. Blok falan koyamıyorsunuz. O zaman da çok kötü oluyor. Ben de o zaman arkadaşlar oynayamıyorum ama sizin için elimden geleni, sizin eğlenmenizi istediğim gibi sizin güzelce eğlenmenizi isterim. Ortadakilerden hepsi benim. Hepsi benim. Hepsi. Arkadaşlar, beni görüyorsanız bu oyunda adım Murat Han diye. O benimdir. Hadi gelin. İki team var. Abi hadi. 3 team. Abi attılar. Yani arkadaşlar, Murat Han diye bir görürseniz ne bir sürü.
Arkadaşlar bazen çok hack oluyor. Arkadaşlar online kafa topu da atacağım size. Anam. Abi. Arkadaşlar ama şey olmamış mı? Haklıydı. Aslında hiç kimse yoktu. YouTuber'mış arkadaşlar. Biz de kandık. Abi çıkın. Oo arkadaşlar. Bir el bizim olabilir. Şunu açayım mı? Yanındaki gözükmüyor. Hadi ya. Sizi mi bekleyeceğiz burada? Arkadaşlar hiç güzel şey çıkmadı ki. Çakmakla mı döveceğim adamları? Adama bak hemen taş kılıcı çekmiş. Seti güzel. Bizim bir tane taş kılıç bile çıkmadı. Diyeceğim ki tamam tahta da olsa yeter ya. Bak bak bak. Arkadaşlar ben bir sürü video atacağım. Sizin abonelerinize göre. Taş kılıç. Tamam. Abi.
Aa! Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Bay bay.